Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu sefer yine katil oldum ve Batu ile beraber. Umarım bu sefer kazanırız. Batu var diye rahatım. Şurada hemen görev yapıyormuş gibi yapıyorum. Oradan gidiyorum. Direkt elektriğe. Elektrikte biri olursa kesinlikle hemen kesmeyeceğim. Çünkü sıkıntı çıkabiliyor. Hatta şunu yapıyormuş gibi görünelim. Tamam, bu da tamam. Bakalım elektriğe kimse gelmedi. Abi, önüme gelene bir tekme dedikleri meseleyi şimdi yapacağız. Kimse yok. Burada kimse var mı? Yok. Kesinlikle önüme çıkan ilk kişiyi keseceğim. Direkt. Hazır elektrikler de kesik. Medbay'de kimse var mı? Yok. Burada kimseler var mı? Yok. Weapons'ta yok kimse. Oksijen biri.
Batu, elektriğe nereden geldin kardeşim?
Storage taraftan geldim. Kafeteryadan aşağı inip storage'den geldim öyle.
Ben sanki Vent'ten geldiğini düşündüm de üstten çıktın çünkü kankam.
Arkandaydım. Üste gittim. Üstten aşağı geldim. Tekrar bakmak için.
Evet.
Üstte ceset var mı diye.
Peki bizimle niye elektrik sabotajını çözmedin? Hem biz ceset olsa reportlardık kardeşim.
Yukarıda ceset var mı diye baktım yukarıda. Sonra olmadığını gördüm. Geri geldim yapacaktım. Siz yaptınız.
Hmm.
Ben şöyle bir info vereyim. Biz Beril'le beraber son dakikada beraberdik. Zaten Beril'i de safe'liyorum yani. Bir şey olsaydı ben Beril'i, Beril de beni kesebilirdi.
Ben de Muhammed abiyle elektriğe doğru yürümüştüm.
Ben de.
Beraber sabotaj çözdük.
Evet.
Muhammed abiyi de ben safe'liyorum.
Ben bu el at masası diyeceğim. Çünkü geçen el çok şey yaptı.
Ben kararsızım.
Sinir bozucu hareketler.
Ya arkadaşlar
Ben de
Bence
basit ya.
kararsızım.
Burada Floxy niye hiç konuşmuyor?
Ben kararsızım. Ben skip vereceğim valla.
Ya bana vermeyin bu arada, cidden crewmate'im yani.
Ben vermedim valla, bilemem.
Ya kimse ölmedi. Kimse ölmüyor. Sen report ediyorsun şu an. Bu yaptığın haksızlık.
Niye haksızlık ya abla?
Oyun eğlencemizi bozduk.
Kimse ölmüyor çünkü.
Yiğit, senin de sıran gelecek. Keseceğim. Keseceğim, seni de keseceğim.
Görevimizden ediyorsun.
Emin ol keseceğim. Dur, ben bu tarafa gidiyordum. Herkes o tarafa gitti. Ben bu tarafa gittim. Tamam. Communication'ı verdik. Böyle yapalım. Oksijene gel duralım. Oksijende görev yapıyor gibi gözükeyim. Tamam. Devam.
Bu ne arkadaş, herkes burada ya. Floxy nereye kaçmış? Hadi Batu. Kes lan.
Tolga abi niye kaçıyordun?
Kaçmıyordum, navigasyondaki görevimi yapıyordum. Oraya gittim.
Bir şey söyleyeceğim. Beril abla oksijende orada yaprakları toplama görevini yapıyor. Ben navigasyondan çıktım.
Tamam.
Sen direkt kestin koşuyordun navigasyona doğru.
Hayır, ben Beril'i kesmedim ki. Hayır hayır hayır.
Ya Beril
Ben şeydeydim. Ben Beril'i gördüm oradan.
at masası öldü.
Tamam da olabilir. Ben navigasyona gidiyordum. Ben at masasını ta kafeteryadayken gördüm.
Evet.
Bir daha görmedim.
Evet. Tolga abi safe çünkü kesebilirdi beni orada. Çok yalnız kaldık biz onunla beraber. Beni kesmediği için.
Aynen öyle.
Ben gördüm.
Süresi vardı demek ki seni kesmedi.
Hayır ya Beril.
Emin misin sen?
Bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Seni de kesebilirdim Beril ben bir önceki bölüm.
Evet.
Ama ben direkt navigasyona geçtim. Seni zaten oksijende gördüm ben. Oksijenden devam ettim. Navigasyona gidiyordum ben. Ben at masasının nerede kesildiğini dahi görmedim.
Sana Weapons tarafından gelmedin mi abi?
Weapons'tan geldim ama at masasını görmedim ben. Arkamdan geliyordur.
Weapons'taydı zaten.
Tamam, ben görmedim onu. Aşağıya indim ben direkt. Görmedim diyorum bak.
Sen
Neyse ben geçiyorum.
oksijenin oradan girdin.
Evet.
Ceset böyle hareket ediyordu abi.
Ben görmedim. Ben direkt navigasyona geçtim, görmedim. Emin ol görmedim. Ben de skip veriyorum.
Ben skip vereceğim valla.
Görmedim. Emin olun görmedim yani.
Ben de geçtim.
Eyvallah. Abi ben kesmedim abi. Ulan Batu. Ulan Batu. Ben gene navigasyona gidiyormuş gibi yapacağım. Tamam mı? Burada görev yapıyormuş gibi olacağım. Siz gidin abi, oraları halledin. Şuraya geç. Kill cooldown dolsun. Direkt geçeceğim. Direkt. Direkt. Tamam. 5. Şu Shields'taki görevi de yapıyormuş gibi gözükelim.
Evet.
Tuş. Batuş'a yorun.
Bir dakika, niye ben, niye ben?
Bir dakika.
Bak ben storage'daydım. Kapılar kapandı, sen beni bir anda kovalamaya başladın.
Ben seni kovalamaya başladım.
Açıldığında direkt ben zaten kovaladın.
Emin misin seni kovalamaya başladım ben?
Evet, sonra sağ tarafa yöneldin.
Ben seni kovalamadım.
Yani ben şöyle bir şey söyleyeyim. Biz Beril'le beraberdik elektrik odasında. Ben Beril'i gene safe'liyorum.
Ben seni kovalamadım.
Kovaladın. Bir tur attık, ondan sonra sen
Kovalamadım.
Ya şimdi sen emergency'ye mi bastın şu an?
kovaladın. Evet.
Ha, ben şu an senden de şüphelendim gibi açıkçası, öyle söyleyeyim. Niye basıyorsun durduk yere yani? Beril bu arada senin <laughs> mikrofonun kapalı diyecek.
Ya ben Ha, evet.
Kovaladın çünkü abi.
Muhammed dedim ya. Çünkü herkesi bir suça atma peşinde.
Aynen öyle.
Ya.
Muhammed dedim.
Ben de öyle şüphelendim şu an Muhammed'den.
Açık söyleyeyim.
Oo, Muhammed'i kestiğimize göre şimdi işte bu.
Yok.
Dedim ben.
Bu sefer kendime geldim.
Ben
<laughs>
Batu! Batu! Bir daha benimle konuşma. Bir daha sen benim can dostum değilsin. Batu sen benim can
Ya ama ya.
Hadi
dostum değilsin.
Kovaladı dedim.
devam et hadi. Başlat hadi. Zaman kaybetme.
Batu benim can dostum değildir.
Ya ama ben demedim mi Tolga abi süresi vardır öldü.
Sen de beni kesmiştin.
Yo benim o sırada da sürem vardı ama kesmedim. Şşş. İşte bu iki el üst üste imposter. Oo. Çok iyi denk geldi bu sefer. Burada bekliyorum. Kesseydin ya Muhammed ya. Of. Yürü. Kesecektin onu ya. Görmedi. Haydi görmedi. Heh.
Nerede?
Nerede?
Neredeydi?
Storage'de benzin bidonun yanında.
Ben Floxy ile beraber navigasyondaydım.
Ben kafeteryadaydım, ilk söyleyeyim.
Ben Weapons'taydım.
Ben oraya giderken Tolga abiyi gördüm bu arada aşağı doğru giderken.
Ben o sırada görmedim.
Floxy neredeydi?
At masası orada değildi büyük ihtimalle. Ben orada görmedim onu.
Ben en son atmasını admindeyken gördüm.
Sonradan gelmiş olabilir. Floxy ile biz navigasyondaydık.
Ondan sonra bir daha görmedim.
Öyle söyleyeyim. Navigasyondaydık biz Floxy ile.
Ben Weapons'taydım. Asteroidleri vuruyordum falan işte.
Ben navigasyondaydım en son, Nalbur abi de vardı.
Aynen öyle. Ben Floxy'yi safe'liyorum bu arada.
Şimdi oraya gittim.
Ben de Nalbur abiyi sevdim.
Kameraya baktım ki göremedim, direkt çıktım. Skip merkez bir numara.
Bilemeyeceğim ben. Şüphelendim. Kimse yok ama.
Skip vereceğim.
Haydi bakalım. Devam. Bu sefer iyi gittik. Ucuz yırttık ama ben şuraya doğru bir gideyim. Navigasyondaki görevimi yapıyormuş gibi yapayım. Bu sırada kill cooldown dolar. Şunu da yapıyormuş gibi yapayım. Hı. Floxy benim safe arkadaşım gibi bir şey oldu burada. Sonra oksijende duralım. Abi şey de veremiyoruz. Şu elektrik de olsun. İlk işim elektriği kesmek olacak. Hadi. Tamam. Hemen gelin şimdi keseyim. Hemen. Kim var? Önüme gelene bir tekme. Of, kötü oldu. Yes!
Yes be.
Bu sefer oldu.
Olay
Bak.
Bir şey
Harbi bu sefer modum yükseldi yani.
Nalbur abi 6 kere öldü.
Bu sefer iyi oldu.
İlk ben gidersem kesinlikle Nalbur abi.
Odayı kim kurdu?
<laughs>
Bir şey diyebilir miyim? Odayı kim kurdu?
Ben kuruyorum.
atmasın.
Yiğit kurdu.
Şu görevleri az azalt ya.
Neyse arkadaşlar, şimdilik bu videodan da bu kadar olsun.
Sahiden o kadar çok data görevi, MedBay sürekli dolmalı
Umarım keyif almışsınızdır.
Tamam.
görevleri var ki.
Ben müthiş keyif
O
Görev sayısı çok
aldım.
zaman long test
fazla.
Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım.
değil. Kapatıyorum. Short test'ten
Bir sonraki
Öyle iyi.
Zaten fazla.
videoda görüşmek üzere.
Görevi azıcık azalt bence.
Hoşça kalın. Bay bay.
azalt.